Yolların kesiştiği, ilk buğday tohumunun filizlendiği medeniyetin beşiği Harran'ı hak ettiği yere taşımak için gece gündüz çalışan Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz'un talimatlarıyla Harran Belediyesi ekiplerince sürdürülen çalışmalarla ilçede köklü değişim devam ediyor. Tarih ve kültür diyarı Harran'ı hak ettiği yere taşıma gayesinden bir milim şaşmadan proje üretmeye, hemşerilerinin yaralarına merhem olmaya ve ötesinde gönüllere dokunmaya her yönüyle, her adımıyla devam eden Harran Belediye Başkanı Mahmut Özyavuz öncülüğünde değişim ve dönüşüm kendini iyiden iyiye hissettirmeyi sürdürüyor. Merkez ve kırsalda hizmet atağı gerçekleştiren ekiplerin çalışmaları sonrası öteden gelmiş sorunlar hızla çözüm bulurken, yarınların bugünlerden çok daha hizmet dolu geçeceği sinyali ise 7'den 70'e tüm Harranlıların artık gözlerinden okunuyor. Eksik gedik yarım kalan, hayal dahi edilemeyen çalışmalar bu dönemde gerçekleşiyor. Başkan Özyavuz'un söylediği gibi Harran yeniden yazılıyor. Bizi izlemeye devam edin.
Ben gücümü sizlerden alıyorum. Benim bir aşiretim yok. Ben Harranlıyım. Benim aşiretim Harran'dır.